Gönderirken hata mesajı aldığımız askıda kalmış ya da gönderime engel olan dosyanın durumunu gümrükten çekmek için cevabı hayır olan cevap satırını iptal edelim. Gönderim cevaplarının yer aldığı tür satırında sonuç satırında hayır yazan satırı seçelim ve iptal et butonuna tıklayalım. İptal ederken iki durumla karşılaşabiliriz. Başvurumuz iptal edilir, yeni başvuru yapabiliriz. Ya da nokta nokta dakika bekleyiniz mesajı alabiliriz. Karşımıza çıkan mesaj ile sistem otuz dakikaya kadar bekleme süresi verebilir. Bu mesaj gümrükten gelmektedir. Bu süre zarfında bekleyelim ve sonrasında sorgulamayı kontrol edelim. Sistem tarafından evet e dönmesi ve cevabın gelmesi beklenmektedir. Eğer bu süre zarfında bir değişiklik olmamış ve gönderinin sonuç bölümünde hala hayır yazıyorsa iptal için tekrar deneme yapmamız gerekecektir. Bu işlemden sonra iptal yapılma durumunu kontrol edelim. İptal yapıldığında dosyanın sonuç bölümünde iptal yazacak. Artık yeni gönderim yapabiliriz.